hissediyorum.
Peki, natural gaz var sırada.
Evet, natural gaz benim, e, son bilanço döneminde en beğendiğim şirketlerden bir tanesiydi finansalları açıklandığında. Çünkü bir önceki çeyrek de çok iyiydi. Bu çeyrek üzerine de koydu. E, yüz elli milyon kar vardı bir önceki çeyrek. Bu çeyrek üç yüz yirmi bir milyon geldi. Toplamda da beş yüz milyonu geçmiş oldu alt, dokuz aylık karı. Ve orada takip edilmesi gereken şey L N G ve C N G fiyatları. Yani sıkıştırılmış ve sıvılaştırılmış doğalgaz.
Hı hı.
Çünkü bu şirketin yaptığı şey doğalgazın boru hattıyla ulaşamadığı yerlere bu gazı sıvılaştırıp ya da sıkıştırıp götürme işi yapıyor. Ve orada doğalgaz satıyor. Depolara sıvılaştırılmış gazı ya da sıkıştırılmış gazı basıyor, e, ve geri dönüyor. Yani aslında bir taşımacı ve doğalgaz satıcısı. Malum doğalgaz fiyatları da Rusya-Ukrayna savaşı sayesinde ciddi anlamda yükseldi. İçeride de, e, aynı şekilde yükseliyor. E P D K'nın da burada aylık olarak L N G fiyatlarını, e, açıkladığını biliyoruz. Ben hemen şurada onun, e, dosyasını da bulayım hatta. Çünkü ben, e, her ay onu da takip ediyorum. Hemen şey yapacağım. Ama şöyle özetleyebilirim ki, e, Ekim ayına ilişkin rakamlar geçen hafta açıklandı. Ekim ayındaki rakamlar bir önceki çeyrekteki her aydan daha yüksek. Açtım dosyayı. Temmuz'da metreküpü on altı T L'ymiş. Ağustos'ta on sekiz nokta seksen T L olmuş. Eylül'de yirmi altı nokta altmış T L olmuş. Ekim ayında yirmi dokuz nokta sekiz T L. Yani üçüncü çeyrek çok iyi gelen bir bilanço gördük. Çok iyi bir karlılık gördük. Dördüncü çeyreğin henüz ilk ayına ilişkin verilere sahibiz. Ve baktığımızda orada da üçüncü çeyrek ortalamasının çok üzerinde. Hatta, e, en iyi gelen Ekim ayı, şey, Eylül ayından da daha yüksek fiyatlamalar görüyoruz L N G tarafında. Dolayısıyla son çeyrek içinde beklentilerin, e, iyi olduğunu ve korunduğunu söyleyebilirim. Tabii bilançodan sonra hızlı bir primlenme yaşadı. Son bir haftadır falan daha yatay bir seyirde. Ama şirketin yıl sonu, e, yani üçüncü çeyrekten de daha güçlü dört yüz milyonların üzerinde bir kar getirme ihtimalini yüksek görüyorum. dokuz yüz milyonlarda bir yıl sonu karı çok mümkün. Bu da beş çarpanlara falan getiriyor şirketi. Eğer bu fiyatlar böyle devam ederse ilk çeyreğin sonunda çok daha düşük bir çarpan görülebilir. O yüzden de çok beğendiğimi açıkçası söyleyebilirim natural gazı. Ve bir nokta daha, e, üç, ikinci çeyrek sonuyla net borcu olan şirket yüz kırk milyonlukta net nakite sahip oldu. E, bu çeyrek gelen karla birlikte yeni halka arz olan şirket ama hem iki bin yirmi birde hem iki bin yirmi ikide temettü dağıtmıştı. E, dolayısıyla burada da, e, iyi bir temettünün gelme ihtimalini, e, olduğunu da hatırlatmak istiyorum diyeyim ve natural gazı da gerçekten son dönemde açıklanan bilançolarda en beğendiklerimden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim.
Peki.